İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 15 ilde eş zamanlı düzenlenen SİBERGÖZ9 operasyonlarında 37 şüphelinin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada nitelikli dolandırıcılık ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve kurulan örgüte üye olma suçlarına yönelik operasyonların devam ettiğini belirtti. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki futbol ve diğer spor müsabakalarında yasa dışı bahis oynatanların bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerindeyiz. Onlara göz açtırmayacağız ifadesini kullanan Yerlikaya, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımız koordinesinde Gaziantep Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından Gaziantep, Manisa, Kocaeli, İstanbul, Mersin, Ankara, Adana, Bursa, İzmir, Antalya, Erzurum, Gümüşhane, Kayseri, Malatya, Düzce olmak üzere 15 ilde eş zamanlı olarak yapılan SİBERGÖZ9 operasyonlarında bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık suçlarını işleyen toplam 37 şüpheli yakalandı ifadelerini kullandı. Bakan Yerlikaya, yakalananların vatandaşlarla oltalama siteleri üzerinden araç sigortası yapmak vaadiyle irtibat kurdukları, sahte araç satış ilanlarıyla kapora bedeli talep ederek bu kişileri dolandırdıkları, 49 müştekiden haksız kazanç sağladığını ve 70 milyon lira banka hesap hareketliliği tespit edildiğini aktardı.